Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de oda kartı nasıl kurulur bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar göstermeden önce ilk öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi sağ alttaki şöyle oka basıyoruz. Burada klan var. Klana dokunuyoruz ve burada ana menüden hedef, bilgi ve dükkana giriyoruz. Arkadaşlar şu alacağımız şey bende var. Arkadaşlar siz oyuna yeni başlıyorsunuz ya şimdi. Klan puanları lazım. Yani ana menüdeki klan eğitimlerine girdiğimizde buradaki şeyleri, görevleri yaparak 50-50 puan toplayıp buradan 300 tane klan puanı yapıp bunu alabiliyorsunuz. İsterseniz bir sürü klan puanı toplayarak bunları da alabilirsiniz. Mesela çarşafı 1500 klan puanı ama biz oda kartı alıyoruz. Oda kartını aldık arkadaşlar. Modlara giriyoruz. Sol altta DDA var arkadaşlar, böyle ev. Ona tıklıyoruz. Buradan oda kur var. Bunu kullan var. Arkadaşlar ben boşa kullanmayacağım. Arkadaşlar zaten orada size diyor ki ismini girin ve şifrenizi girin diyor. Oradan da tek girmeyeceksiniz muhtemelen. Arkadaşınızı çağırabilmek için de sol altta arkadaşları çağır var. Arkadaş ekle var. Oradan istediğiniz arkadaşı ekleyip oyun veya da vs atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videom bu kadarlıktı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.